Merhabalar, Doktor Çağla Deliorman ben. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün genital siğilleri konuşmak istiyorum. Sıkça karşılaştığımız şikayetler arasındadır. Genital bölgemizde bazen iç dudaklarda, bazen de anüse yakın yerlerde yerleşebilen karnabahar benzeri minik minik sivilceler şeklinde kendini gösterir. Bunun etkeni HPV virüsüdür. HPV virüsünün yüzlerce çeşidi vardır. Bunlardan bir kısmı sadece ciltte siğil oluşturur. Bir kısmı da ne yazık ki rahim ağzına bulaşırsa oradaki dokuyu bozarak kansere dönüştürebiliyor. Genital siğille karşılaşırsak yapmamız gerekenler detaylı bir muayene. Öncelikle rahim ağzında bir smear testi ve HPV tipleme testini yaparız. Çünkü ciltte gördüğümüz bu HPV'nin sebep olduğu siğiller eğer ki rahim ağzına bulaştıysa oradaki dokuyu bozarak kanserleşebileceğinden dolayı bunun mutlaka testini yaparız. Smear testi alırız. Bir de HPV tiplemesi için hangi tip virüsle karşı karşıyayız bilebilmek için HPV testini alırız. HPV tiplemesini yaptıktan sonra dediğim gibi bunlardan bir kısmı sadece ciltte siğil oluşturarak kendini gösterir, kansere sebep olmaz ama bazı riskli tipler vardır ki rahim ağzında karşılaşırsak onlarla oradaki dokuyu bozarak kansere dönüştüğü için mutlaka çok yakından bir takibi gerektirir. Hatta bazen ek patolojide alınması gerekir. Genital bölgemizdeki siğiller genelde eğer çok büyükse onları yakarak, dondurarak veya çeşitli böyle ilaçlarla, asitlerle uygulayarak yok edebiliriz.